Merhaba arkadaşlar. Bu eğitimde sizlere localhost'ta çıkan bir problemi yapayım CodeIgniter kurarken. Şimdi biz bu hatayı nasıl yapacağız? Öncelikle XAMPP'a giriyoruz. XAMPP'tan arkadaşlar config, gördüğünüz gibi Apache tarafından config'e giriyoruz ve PHP ini'ye giriyoruz. Buradan arkadaşlar bir kod ve dosya dediğimiz şeyi arayacağız. Arıyoruz şu anda. Benimkinde şöyle, ben daha önce arama yapmaya kalktım da arama olmadığı için bir türlü hata veriyor. Ben de bu şekilde manuel bulmaya çalışıyorum. Evet, alana geldik. Şimdi bu alanda nereye bakacaktık? Evet, şimdi arıyorum ama bulamadım daha. Tamam, buldum arkadaşlar sanırım diyorum ama bir dakika. Tamam arkadaşlar, aynen bu PHP int L yazılan yer arkadaşlar. Bunun sonrasında DLL yazıyoruz ve başındaki iki noktayı kaldırıyoruz. Pardon, noktalı virgülü kaldırıyoruz. Daha sonra dosyayı kaydet diyoruz. Sonra XAMPP'tan Apache'yi yeniden başlatıyoruz. Yani kapatıp yeniden başlatıyoruz. Ve sonra denememizi yapıyoruz. Bakalım oldu mu? Evet, gördüğünüz gibi hata düzeltildi arkadaşlar. Hayırlı günler.